Yatırım günlüğüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Borsa İstanbul fiyatlamalar diyeceğiz. Gedik Yatırım'a gidiyoruz. Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ bizleri bekliyor. Eda Hanım hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Dün bankalardaki yüzde ikilik alım Borsa İstanbul'un da sıfır nokta kırk beşlik artıyla günü kapatmasına neden oldu ama uzun bir süredir dar sıkışık bantta seyrin devam ettiğini takip ediyoruz. Kasım'da yüzde dokuzluk yükseliş vardı ama Aralık'ta, Ocak'ta ve Şubat'ta bunu yakalayamayan bir Borsa İstanbul e, konuştuk. Bir yandan finansal sezon, bilanço bazlı, aslında hisse bazlı hareketliliklerin de karşımızda olduğu bir dönem, neler beklemek gerekiyor fiyatlamalarda bundan sonra?
Ee, ben bir süre daha bu yönsüz seyrin devam edebileceğini değerlendiriyorum. Yani Aralık ayından bu yana biz aynı bant aralığını konuşuyoruz. Dolayısıyla yeni bir yorum getirmek de zorlaştı. Hem içeride hem de dışarıda bazı önemli başlıkları da geride bıraktık ve bu süreçte de borsanın yeteri kadar bunları fiyatlamadığını, çok fazla bunları daha doğrusu fiyatlamak istemediğini takip ettik. En büyük hikayemiz neydi? Kasım ayında bize en fazla getiri sağlayan hikaye elbette faiz indirimi beklentisiydi. E şimdi Merkez Bankası Aralık ayı itibariyle bu döngüye başladı. E, piyasada dedi ki ben zaten bunu yeteri kadar fiyatladım. Bu benim için yeni bir hikaye değil. Dolayısıyla beni çok fazla yukarı yönde de destekleyemiyor. Yetersiz kalıyor. Bu da tabii ki e, belli bir aralıkta sıkışmasına yol açtı. İçeride çok fazla yeni bir gelişme bulunmadı. İşte bilanço sezonundayız ama biz artık son dönemde bilançoların çok fazla endeks üzerinde bir etki yaratmadığını görüyoruz. Yani sınırlı kalıyor tepkiler. Orada bir bilanço sezonu etkisi, bir bilanço sezonunun yaratmış olduğu bir hikaye, bir fiyatlama ne yazık ki oluşmuyor. Dolayısıyla şu anda da hani sezonda olmamıza rağmen açıklanan şirket karları evet hisse ve sektör bazlı ayrışmalara yol açsa da aslında Borsa İstanbul'da da yeni bir yön oluşturmakta zorlaştırıyor. Dolayısıyla bir süre daha bekleyeceğiz. Bir süre daha borsadaki bu yönsüz seyrin bu noktada devam etmesini değerlendiriyorum. Önümüzdeki hafta içeride büyüme haftası olacak. Dördüncü çeyrek büyüme verisi gelecek. Küresel tarafta Fed'in yakından takip ettiği bir veri olan çekirdek kişisel tüketim harcamalarını takip edeceğiz. Veri bazlı hareketler zaten sınırlı kalıyor. Biz daha çok küreselde Trump'ı takip etmeye başladık. Şimdi de bir ayını doldurdu göreve başladıktan sonra ve bu bir aylık süreçte aslında piyasalarda ciddi bir oynaklığa da yol açtı. O yüzden yeni haftada da yani önümüzdeki haftada yine Trump'la ilgili gelişmeler, haber akışları, açıklamaları piyasaların seyrini belirleyecektir. Şu an için bizde çok fazla bir endişe yaratmıyor.
Elbette ticaret savaşlarının gündeme gelmesi veya Ukrayna'ya yönelik açıklamalarındaki o sert eleştirileri veya sert tavrı biraz piyasaların genelini tedirgin ediyor. Bize şu anda çok doğrudan bir etki yaratmadığını takip ediyoruz. Biraz daha sınırlı kalıyor tepkiler ama e, şunu da söylemek lazım. Belki bir süredir hani Aralık'tan beri ki önümüzdeki hafta Şubat'ın da son haftası, yani üç ayı geride bırakacağız. Borsa İstanbul'da aynı seyri konuşuyoruz ve e, bu süreçte şu hala hassasiyeti devam ediyor aslında. Yani biz hep bir yeni hikaye olsa da yükselse diyoruz ama dışarıdaki en ufak bir haber akışı onun için bir bahane oluyor ve çok sert tepki de verebiliyor. O yüzden küreselde olası bir satış dalgasıyla karşılaşırsak bu durum Borsa İstanbul'un yönünü de aşağı çevirmesine yol açabilir. Tabii ki öyle bir senaryoda da izleyeceğimiz nokta dokuz bin beş yüzler olacak.
Şimdi özellikle küreselde bir satış baskısıyla karşılaşırsak bu Borsa İstanbul üzerine etkisini hissettirebilir diyorsunuz. Amerikan borsalarında zirve seviyeleri görüyorduk. Dün bir miktar aşağı yönlü bir hareketlilik vardı. Zirveden geriledi S and P beş yüz ve Nasdaq endeksi ama dışarıda aslında e, piyasalarda çok hareketli bir tablo var. Örneğin Stoxx Avrupa altı yüz endeksine baktığımızda e, bu yıl yüzde sekizin üzerinde bir değer kazancını görüyoruz. Çin'de özellikle teknoloji şirketlerinde çok güçlü alımlar. yüzde otuza yakın Hang Seng Teknoloji Endeksindeki yükselişleri konuşuyoruz. E, A B D cephesiyle aslında Nasdaq'la içeride Borsa İstanbul yüz ana endeksin korelasyonun arttığını, hatta son e, birkaç yılın zirvesine ulaştığını görmüştük buradaki korelasyonun. Dışarıdaki bu risk iştahını acaba nasıl okumak gerekiyor? Ticari belirsizlikleri, jeopolitik gelişmeleri, özellikle Trump'ın tarifelerine rağmen güçlü acaba e, risk iştahı devam edecek midir?
Şimdi piyasa beklemede. Yani biz seçim sonrası zaten bazı senaryoları masaya yatırmıştık. Özellikle bu tarifeler ve vergilerle ilgili konu piyasaları tedirgin ediyordu. Evet, geldiği gibi zaten birçok kararname imzaladı. Birçok tarife ve vergiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Ama bir tarafta da görüşmeler gerçekleştirerek bir orta yol bulma çabası içerisinde. Bunu Kanada ve Meksika'da gördük. Çin'le hala görüşülmedi ama bu hafta da verdiği bir açıklamasında görüşmeye sıcak olduğunu belirtti. Yani hala Amerika ve Çin arasındaki o ilişkilerin aslında daha yapıcı bir şekilde ilerleyebileceğinin sinyalini verdi. Çok böyle Çin'e negatif olmadığını görmüş olduk. Dolayısıyla biraz bu tarz açıklamaları piyasalardaki o endişenin hafiflemesini sağlıyor. Ama burada tabii ki sadece Trump'ın açıklaması yeterli değil. Çin'in de buna nasıl tepki vereceği önemli veya yanıt vereceği önemli. Şimdi tarife sonrası zaten Çin direkt misillemeyle karşılık verdi ve Kanada, Meksika gibi hemen bir görüşme de ayarlanmadı. Görüşme sürekli erteleniyor. Yani burada Trump sinyaller verse bile evet piyasalardaki endişeyi hafifletiyor diyorum ama önümüzdeki günlerde Çin'den veya Amerika'dan çok farklı bir açıklama gelirse, hani durumu daha da kötüye götürebilecek bir açıklamayla karşımıza çıkarlarsa bu durum evet ticaret savaşlarının tekrardan artmasına yol açacaktır ve buna da piyasa zaten negatif bir tepki verir. O yüzden şu an piyasa da beklemede. Fed de beklemede. Fed de faiz konusunda çok temkinli bir duruş sergiliyor. Çünkü Trump'ın gelmesi, Trump'ın uygulayacağı politikaların yeniden enflasyonu artırabileceğine dair endişeli. Ama bunu tam olarak piyasaya yansıtmıyor. Daha çekimser kalarak biz şu an için temkinliyiz, acele etmeyeceğiz faiz indirimi konusunda diyor. Yani aslında piyasaların genelinde ciddi bir Trump belirsizliği var. Ama piyasada bunu çok erken fiyatlamıyor. Çünkü tam olarak bazı şeyler öngörülemiyor. Dolayısıyla piyasa da zaman tanıdı. Şu an için tepkilerin daha sınırlı kaldığını değerlendiriyorum. Ama hangi haber akışı olursa olsun yine de hep Trump'ın daha baskın kaldığını görüyoruz. Yani Amerika'da da bilançolar geldi. Evet, dönem dönem işte şirketler üzerindeki etkiler endekslere de yansıdı, endekslere de sirayet etti elbette açıklanan şirket karları veya zararları ama sınırlı kaldı. Fed'i ikinci plana attık. Neden? Faiz indirimi ötelendi. E, açıklanan Amerika verileri de bu nedenle biraz daha sınırlı kalmakta. Yani tamamen odak noktamız Trump olmuş durumda. Şu an için dengeliyor bazı şeyleri ama şu Rusya ve Ukrayna arasındaki olay çok önemli. Yani hem savaşı bitireceğim diyor. Ee, Rus yetkililerle bu hafta görüşme yapıldı Amerikalı yetkililer arasında ama Ukraynalı yetkililer bu tarafa dahil olmadı. Ukrayna Devlet Başkanı bizim içeride e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü ve Ukrayna Devlet Başkanı Amerika'nın da yanımızda olmasını istiyoruz diye çağrıda bulunuyor. Trump ise orada Ukrayna'yı e, devlet başkanı diktatör olarak ifade etti. Yani biraz orada bir sıkıntı var Amerika ve Ukrayna arasında. Bu durum biraz daha tabii kötüye giderse piyasalar bundan endişelenebilir. Sonuçta savaş bitirecek e, diye bir beklenti, iyimserlik yaratmıştı. Ama bu durum ötelenirse, bu durum yakın zamanda bir çözüme kavuşmazsa, müzakereler devam etmezse, bir yerde tıkanırsa evet küresel piyasalarda risk iştahını da baskılayabilir. O zaman daha e, satış baskısıyla da karşılaşabiliriz.
Şimdi bir de altın fiyatlarına belki bakmak gerekiyor. Çünkü işte Rusya-Ukrayna cephesinde müzakereler olumlu sonuçlanır mı diye konuşuyoruz. Her ne kadar Ukrayna ve A B'nin, Avrupa'nın masada söz hakkı dışında bırakıldığı bir ortamı takip ediyor olsak dahi altında yeni rekorlar her geçen gün konuşuyoruz. iki bin dokuz yüz doların üzerine çıkan fiyatlama, üç bin dört yüz liranın üzerine çıkan gram altın. Bu yıl strateji raporlarına baktığımızda kurumlar tarafında da altına ilişkin öneriler yoktu. Hatta portföylerde çok daha sınırlı ağırlıklarının tutulduğunu yine aslında sene başında size de konuşmuştuk. Nasıl yorumluyorsunuz buradaki hızlı hareketliliği? Devamı gelecek midir yükselişin?
Evet, çünkü Trump sebebiyle dolar pozitif, altın negatif bir beklenti vardı piyasanın genelinde. O yüzden çok da böyle iki bin yirmi beş altının yılı olmaz diye bir beklenti oluşmuştu. Ama dengeler yine değişti. Yani altın yine kendisine bir bahane buldu. E, piyasada oluşan belirsizlik yatırımcıları da tedirgin etti. Yatırımcılar da yatırım yapmak istiyorlar haklı olarak. Özellikle Trump dört yıl boyunca görevde olacak. E, dört yıl boyunca biz zaten birçok belirsizlikle karşı karşıya kalacağız. Bu nedenle yatırımcılar kendilerine alternatif bir yol aradılar. Elbette burada da en güvenli yer altın oluyor. Altın fiyatlarında da hızlı bir yükselişe yol açtı. Talep arttı. E şimdi birçok yabancı kurum, burada Goldman'ın, Citi'nin, U B S'in, e, özellikle beklentileri dikkat çekti. üç bin dolarların üzerinde şekillenmeye başladı iki bin yirmi beş yıl sonu için tahminleri. Ki yakın zamanda da güncellemeye gittiler. Yani belki yıl başından bu yana birkaç kez güncellemeye gidildi. Bu da bize şunu gösteriyor. Altın fiyatlarındaki bu yükseliş temposu devam ettikçe iki bin yirmi beş yılı içerisinde bu tahminler biraz daha yukarı yönde revize edilebilir. Yani şu an için beklentiler yükselişin devam edeceği yönünde ki buna tabii ki en büyük katkıyı Trump sağlıyor. Neticede yarattığı bu belirsizlik altına yönelik talebin de hala artmasını desteklemekte. Vadeli piyasaya baktığım zaman ons altın tarafında Nisan vadeli beklentiler iki bin dokuz yüz elli dolar bölgesinde şekilleniyor ki bu beklentiler de değişiklik gösterecek elbette. Ama şu an için kısa vadede dönem dönem elbette düzeltme hareketleri gelebilir. Buna dikkatli olmak lazım. Neticede çok hızlı bir yükseliş kaydedildi. Ama yine de ana resimde yukarı yönlü potansiyelini korumakta. Elbette gram altında da sonuçta orayı da değerlendirdiğimizde hem dolar bazında altına bakıyoruz hem de dolar T L tarafına. E, dolar T L'ye bakıyorum, otuz altı liraların üzerinde şekilleniyor. Geçtiğimiz yıllara göre daha stabil, daha sakin. Ama en fazla katkıyı gram altın ons altındaki hareketten alıyor. Dolayısıyla ons altın yükseldikçe, ons altın rekor tazeledikçe gram altında da benzer hareketleri görmeye devam edeceğiz.
Eda Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar.
Efendim özellikle içerideki ve dışarıdaki son tabloyu değerlendirmeye çalıştık. Trump'ın aslında uygulayacağı politikalarla beraber yine şekillenecek bir ortam, altın cephesindeki yeni rekorları da bu noktada değerlendirdik. Yatırım Günlüğü'nde bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Saatler on altıyı gösterdiğinde buluşacağız. Hoşçakalın.